Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir pubg Mobile güncelleme videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 4. sezon ayın 17'sinde sona erdi. Bugün ayın 18'i ve artık 5. sezonu bekliyoruz. 5. sezonla ilgili tabii ki çeşitli söylentiler, çeşitli bilgiler veriliyor. Bunların içinden en doğrusunu, yani bize göre en doğrusunu sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi 4. sezonu bitirdik. 5. sezona gireceğiz. Şu an için 30 milyon aktif oyuncuya ulaştı arkadaşlar pubg Mobile. 2019'da da devam ediyor, yani bunun yükselişi devam ediyor. Şimdi 4. sezonda Vikendi haritası gelmişti ve yeni silah ve yeni araç gelmişti arkadaşlar. 5. sezonla ilgili bilgilerimizi isterseniz şöyle bir verelim. Öncelikle 5. sezon ne zaman başlayacak diyen arkadaşlar için tabi 19'da sona erecek arkadaşlar ve 20 ile 21 arası söylentiler var. Hani şu an için sezon daha bitmedi. Hani Royal Pass bitti ama sezon bitmedi. Tabi bu sezon yarın bitecek arkadaşlar. Yarın bitiyor ve 20 veya 21'inde de yeni sezon başlayacak. Şimdi arkadaşlar 5. sezonla ilgili şöyle bir isterseniz bir bakalım. Evet arkadaşlar, 5. sezonla ilgili Tencent'ın yayınlayacağı 0.15.0 güncellemesiyle birlikte 5. sezon başlayacak. Yeni silahlar, yeni kostümler ve ek olarak pubg Mobile zombi modu bekleniyor arkadaşlar. Şimdi bu zombi modu ile ilgili çeşitli söylentiler var. Bununla ilgili tabii kesin bir şey olmadığından dolayı tam da şey yapamıyoruz. Hani bir eğlence modu tarzında bir şeyler bekleniyor. İsterseniz şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kıyamet teması ve zombi modu. pubg Mobile zombi modu Tencent'ın yayınlayacağı güncelleme ile birlikte en çok beklenenlerden biri kıyamet teması ve zombi hikayesiyle birlikte müthiş bir mod geliyor. Ayrıca bu sızıntı arasında yeni kostümlerin ve aksesuarların da geleceği yer arıyor arkadaşlar. Yeni silah skinleri gözüküyor. İşte Kar 98, SKS, ondan sonra SLR, Scar. Çoğunun hepsinin yeni şeyleri var. Yeni kostümlerde de bu kilolunun altın teması gelmiş. Gıcık aldığım bir şey. Bu kilolu gibi <laughs> gözükenden gıcık alıyorum. Ondan sonra arkadaşlar mk47 mutant silahı gelecek. Evet, 5. sezon yeni şöyle bir görüntüsüyle başlıyor arkadaşlar. Her zamanki gibi 5. sezonda da 6. sezon için 500 Royal Pass görevi veriyor. Biz 4. sezonda 5. sezon için almıştık. Aynısını 5'te 6 için veriyor arkadaşlar. Yeni kostümler başlıyor. Yine bir Hani Superman değil de artık bu karakter ne oluyor tam bilmiyorum. Bu karakterle ilgili de yeni birkaç tane kostüm getirmişler. Şöyle bir bakalım, tabi değişik değişik kostümler var. Evet, kıyamet teması dedi, herhalde her yer yanacak mı artık, ne olacak bilmiyorum. Leopard'la ilgili işte silah skinleri olsun. Ondan sonra zaten kıyamet temasının şeyi de öyle bir şey zaten. MK47 mutant silahı karşımızda arkadaşlar. Görüntüsü gayet gayet güzel bir şey. Evet, MK47 Mutant'ın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir makinalı tüfek olacak. 7.62 mermiyle çalışacak ve KNT yerine de kullanılabilir bir silah. Hani tekli modda hani bir M16 veya Groza'nın şeyi gücü gibi vuracağından dolayı tekli modda da çok güzel bir kullanılacak silah. Tabi PC PUBG'de önceden gelmişti. 2 ay kadar oldu ve PUBG Mobile şimdi geliyor arkadaşlar.
I'm going in.
4. sezonda bildiğiniz gibi sesler değişmişti arkadaşlar.
I'll cover you. I'll take the back.
Seslendiren elemanı 5.
There's an ambush.
sezonda tekrardan değiştiriyorlar.
Play it safe.
Yeni sesler ekliyorlar arkadaşlar.
I need a gun. Stay low.
Evet, zombi ile ilgili arkadaşlar şöyle bir görüntü yayınlamışlar. Yani gerçekten de merak ediyoruz nasıl bir şey olacak. <laughs> Şeye döndürdüler ya, The Walking Dead'e mi çevirecekler, ne yapacaklar? Tabi oyun şeyini, oyunun genel bir görüntüsünü bozmadan bunu yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bakalım ne kadar başarılı olacaklar. Zaten başarılı oldukları için bu kadar müthiş bir kitle aktif olarak oynuyor ve sürekli de kitlesi büyüyor arkadaşlar. Tabi yeni kostümlerle ilgili de şeyler var, görüntüler var. Yeni kostümler falan çok da önemli değil. Zaten parası olan arkadaşlar alacak. Parası olmayanlar yine beleş sandıklara devam edeceğiz. İşte silah skinleri geliyor. Silah skinleri ile ilgili söylemiştik. Kar 98'in falan geliyor. Arkadaşlar 5. sezonda Custom Room yayınlarımız yine devam edecek. Canlı yayında 15 kill alan arkadaşlar 770 UC vermeye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi 5. sezon Royal Pass'ı açmak için 600 UC gerekiyor arkadaşlar. Biz 770 UC vereceğiz. Yani bu sezonu açacaksın ve ayrıyeten de diğer sezon için de kapısını açmış olacaksın. Çünkü hani Royal Pass görevinde 600 de oradan verdiği için gerçekten güzel olacak. Hem 5. sezon hem 6. sezonu açmış olacaksın. Ondan dolayı canlı yayınlara katılmayı unutma. Bu arada herkesin cumasını da kutluyorum arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.